Burada bir arazi var. Bu arazi Ziraat Bankası'na teminat olarak veriliyor ve süreç farklı işliyor. Borca kabul ediliyor ve kamuya geçiyor. Kamuya geçtikten sonra ivedi bir şekilde villa konut imarına açılıyor bu arazi ve arkasından da hemen inşaat girişimlerine başlanılıyor ki burada bir rant var ve insanların hakkı yenilerek oluşturulan bir rant.
Sorun her şeyden önce bir zihniyet sorunu. Yani siz İstanbul'un en müstesna yerlerinden birisini, yeşil kalabilen bir noktayı, bir yeşil alanı bir sermaye grubuna peşkeş çekeceksiniz. Sonra aradan yıllar geçtikten sonra da biz İstanbul'a ihanet ettik diyeceksiniz. Bu kabul edilebilir samimi bir şey değil.
Şu kapıyı kırdılar. Kendilerine yol yaptılar ama burası bize ait. Polisin ablukası altında kepçeyi getirdi, çak diye bizim şu duvarımızı yıktı. Burası İSKİ arazisi. Yeniden söylüyorum. İSKİ geldi burada, tutanak tuttu. Burası bir işgal şu anda.
Burası şantiye alanı güya abla.
Bir dakika, siz kimsiniz?
Güvenlik sorumlusuyum ben.
Ya, yo, nereye asıldı?
Bakın göstereyim size. Bak göster. Asılan şey ruhsat değil.
Dışarı bir şey
Evet.
Bu şantiyenin ruhsatı yok. Şu an yok.
Var. Asılı.
Getirsin. Ha, asıldı dediğinizin
Şeyde.
Nereye asıldı?
asılan şey ruhsat değil. Hayır, o sadece bir parça.
Burası bir bölümü, bir bölümü.
Bir bölümü.
Bir bölümü sadece.
Bir şey değil.
Bir işlem yaptınız burada yani.
Bir şey yapmadık.
Ya sizin saklayacak bir şeyiniz yok ki, zaten kazmışsınız, her tarafı
Yok.
Zaten tablo
Yok,
mahvetmişsiniz
ortada yani.
saklanacak şey, şantiye alanı yasak.
yani. Onun için tamam.
Size gösterdikleri şey bu ruhsat diyor buna. Bizim de enayi olarak buna inanmamızı istiyorlar. Burası kamuya ait bir arazi.
Şurası İSKİ arazisi burası.
Evet, burası böyle bir yeşil alanda arkadaşlar. Böyle bir
Biz Gelecek Partisi olarak başta Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu olmak üzere rantın her türlüsüne karşıyız. Yeşile karşı yapılan kıyıma karşıyız.